Yani yok abi ya. İdeolojin nedir? Ne ideolojisi abi? Ne konuda ideoloji? Siyasi konuda mı soruyorsun? Ne bileyim yani benim bir ideolojim yok açıkçası. <laughs> Yani illa hani ideolojim yok derken illa ki hani böyle bir düşüncelerimi ortaya atacak olsam biraz daha belki liberal tarafa doğru kayıyor olabilir ama ben özellikle şu ideolojiye bağlıyım, bu da en doğrusudur, buna geçin gibi bir şey yok abi. Ben ne diyorum her zaman? Her ideolojiyi okuyun, her ideolojiyi dinleyin. Mantıklı içerisindeki doğruluk çekirdeğini alın, çıkın. Onu hayatınıza entegre edin, çıkın. İdeolojiler kötü bir şey. Yani neden? Çünkü bağımlı kalıyorsun. Hayatını belli bir kutu içerisinde tıkıyorsun. İdeoloji şudur abi bak bu bu bir ideoloji. Sen artık bundan bakıyorsun. Ya bu kadarsın. Sen bu kadarsın abi, tamam mı? Bu kadar bir ideolojiye girdin mi bu kadarsın. Bunun dışı yok sen, senin için. Bu da bir ideoloji. Tamam mı? Bunu göremiyorsun ama hatta bunu düşmanlaştırıyorsun. Bunu şeytanlaştırıyorsun. Çünkü burada kaldın. Yok demekten ziyade şunu demeye getiriyorum. Elbette dediğim gibi bir döksek düşüncelerimi bir ideoloji çıkartırız, bir profil çıkartırız ama mevzu ideoloji bak abi bunu nasıl anlatabilirim? Çok basit. Kapitalistim. Komünistliğin Allah belasını versin. Komünistler şöyledir böyledir bilmem ne. Komünistim. Kapitalizm lanet bir şey, şeytan. Şirketlerin Allah belasını versin. Onun Allah belasını versin. Bunun Allah belasını. Ne anladım abi? Yani sürekli birilerini düşman belliyorsun. Benim bu hayatta düşman bellediğim bir kesim yok. Yok abi. Yok, düşmanım yok. Düşman özellikle şu gruba lanet olsun demiyorum. Yok abi bak sen şu an belki diyorsun ki ben de demiyorum ama diyorsun. Şu siyasi parti, şu şöyle olsun, bu böyle olsun, o öyle olsun. Var. İdeolojileriniz sizi sürekli başkalarını şeytanlaştırmaya ve kendi kör noktalarınızı görmemeye yetiyor. Bunun farkında değilsiniz yani. Ya işte Apple fanboyluğu gibi mesela Apple, bunu da bir ideoloji olarak görebilirsin abi.